Dünyaca ünlü çekirdeksiz sultani üzümün başkenti Manisa'da üzüm üreticileri bir yıllık zorlu bir emeğin ardından ürünlerini hasat etmeye başladı. Hasat edilen üzümler kurutulmak üzere sergilere serilirken zaman zaman hırsızların da hedefi haline geliyor. Özellikle gece saatlerinde üzüm sergilerindeki kurutulmuş üzümleri çalan hırsızlar çiftçilerin de bir yıllık alın terlerini alıp götürüyor. Bir yıllık emeklerini hırsızlara kaptırmamak için sergilerin başında nöbet tutan çiftçilere yardımcı olmak için harekete geçen Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı Can Yoldaş'ın projesini başlattı. Manisa'da barınağa bırakılan köpekler Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı Köpek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi tarafından hem insanlarla ilişkilerini güçlendirmesi hem de koruma görevini yürütmesi amacıyla eğitimden geçiriliyor. Farklı koku ve seslere karşı duyarlılık eğitimleri alan köpekler daha sonra isteyen çiftçilere sahiplendiriliyor. İlk haftalarda bölgeyi tanıma sürecinden geçen köpekler daha sonra hem geceleri üzüm bağlarında nöbet bekleyen çiftçilere arkadaş oluyor hem de koruma görevini yürütüyor. Öte yandan projeyle barınaktaki köpekler rehabilite edilirken çiftçilere sahiplendirilerek yeni bir yuvaya kavuşmaları da sağlanıyor. Ayrıca köpeklerin sahiplendirilme sürecinde Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı görevlileri de çiftçilerle birebir diyaloğa girerek sahiplenmek isteyenlerin köpek bakımlarına uygunluğunu değerlendiriyor. Köpek sahiplendirilen çiftçilere mama ve kulübe desteği de sağlanıyor. Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde çiftçilik yapan Ramazan Ersoy, proje çerçevesinde köpek sahiplendiğini ve kendilerine büyük destek sağladığını belirtti.
Bizim buralarda hırsızlık yoğun oluyor. Kuru üzüm çok çalınıyor. Her zaman da başını bekleyemiyorsun yani. İş güç yorgunluktan dolayı. Ya dedim çocuğun yanında böyle bir şey almıştım. Ya dedi barınağa bir başvuram köpek varsa versinler alır mısın? Ya alır dedim öyle bir <laughs> şey varsa. Bir caydırıcı özelliği olsun diye o şekilde şey yaptık, müracaat ettik yani. Akşamları hava güneş battıktan sonra hayvan bir harekete geçiyor yani. Bir dış duyarlılığı var hayvanın. En azından bir bizi yarı yarı destek oldu. Vardı ama bizimkine durmuyordu. Akşam oldu mu çekip gidiyordu nereye isterse kafası yani. Ama bu hayvan tabii biraz da eğitimli olduğu için bunu daha duyarlı. Biz buraları önceden işte gün battıktan sonra akşam yemeğini yedikten sonra silah alırdık, silah olanlar. Başını beklerdik öyle sabaha kadar beklerdik. Ama şimdi tabii böyle köpek olduktan sonra silah gerek kalmadı yani.
Köpek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi uzman köpek eğitmeni Serhan Karabey doğruysa köpeklerin hem yuva sahibi olduklarını hem de çiftçilerin ürünlerini korumaya yardımcı olduklarını belirtti.
Çiftçi dostlarımıza, çiftçi abilerimize, arkadaşlarımıza yardımcı olsun diye, arkadaşlık yapsın diye barınağımıza bırakılan köpekleri bir süreç eğitimden geçirdikten sonra tekrardan çiftçi e, abilerimize, arkadaşlarıma yardımcı olmasını onlara sahiplendiriyoruz. Bu şekilde onlar hem yeni yuva sahibi oluyor. Aynı zamanda çiftçilerimiz de topraklarını, mallarını, güvenliğini sağlamış oluyorlar.
Doğru, köpeklerin iki aylık eğitim sürecinden geçtiğini belirtti.
Öncelikle köpeğimiz, ilk barınaktaki köpeklerimiz olduğu için ilk bir ay, bir buçuk ay terapi eğitimi uyguluyoruz. Tekrardan insanlara olan güveni kazanması için, insanlarla olan arkadaşlarının bağını kurtarması için bir terapi eğitimi uyguluyoruz. Ondan sonraki süreçte de güvenlik eğitimleri alıyoruz. Özellikle farklı insanların kokuna, farklı kokulara duyarlı bir eğitim sürecinden geçiyorlar. Yaklaşık iki buçuk üç aylık bir süreçten. Ondan sonra çiftçilerimize veriyoruz. İlk bir hafta bölgeyi tanıma durumlar oluyor. Ondan sonra da aktif olarak çiftçilerimizin yanında yer alıyorlar.
Projeye ise çiftçilerden yoğun talep var.
Projeyi başlattıktan sonra çiftçilerimizden güzel bir talep oldu, ilgi oldu. Onlar da bu projeye e, güzel yaklaştılar. Şu anda başlangıcını yaptık. Tabii ki ilerleyen günlerde talep doğrultusunda vermeye devam edeceğiz.
Çiftçilere destek olacak projeler üretmeye devam ettiklerini ve Can Yoldaş'ın projesinin de bunlardan biri olduğunu söyleyen Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanı Erhan İnce, her cins ve ırk üzerinden çalışmalarımızı yapıyoruz diye konuştu.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı olarak Sayın Başkanımız Cengiz Ergün talimatlarıyla çiftçimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Burada çiftçilerimize daha önceden e, sosyalleşmesini unutmuş, insanlarla ilişiği kopmuş hayvanlarımızı onları sosyalleştirerek, eğitimden geçirerek çiftçilerimizin üzümlerini koruması adına çiftçilerimize sahiplendiriyoruz. Çiftçilerimizin zor emek ve şartlarda elde etmiş olduğu bu ürünlerin korunmasının adına Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak katkıda bulunmak için köpeklerimizi sahiplendiriyoruz ve sahiplendirmeye devam edeceğiz. Köpeklerimiz barınağımıza daha önceden gelmiş sokak hayvanları olarak biz bunları eğittikten sonra e, çiftçilerimizin kullanımına hazır hale getiriyoruz. Burada sadece tek bir cins ve ırk üzerinden değil, bütün çeşitli köpekleri değerlendirmek adına her cins köpek üzerinden çalışmalarımızı yapıyoruz.
Hepiniz gelin ya. Ne kadar? Babanın ismi ne?